Yapacağız. Bugün nasıl Roblox'ta tasarladığım tişörtleri giyeceksiniz, onu size göstereceğim. Öncelikle bunu burada fotoğrafını çekip kareye dönüştüreceğiz. Şöyle yaptım. Böyle olacak. Geri diğerini de çıkartalım. Tamam. Ha, böyle çıkartıyorsunuz. Sonra Roblox'a gireceğiz. Buradan oluştura. Açılmasını bekleyeceğiz. 2 dakika mu oynuyor? Neyse. Buraya 3 çizgiden Createuns'a buradan avatar iteme, buradan klasike en sonuna. Sonra buradan tişört, sonra ha, ben zaten yapmışım. Buradan. Buradan upload asset. Sonra buraya geldik arkadaşlar. Buradan şimdi ben onu yapıp geliyorum. Tamam arkadaşlar, buradan bunları koyacağız böyle. Ya isim önemli değil, böyle bunları yazabilirsiniz. Tamam, böyle işte. Sonra upload'a basacaksınız. Diğerinde kareyi de yapmak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Tamam, ben diğerinde yapmayacağım. Buradan şimdi satmak isterseniz 10 Robux verip fiyatını ayarlayabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Kıyafete tıklıyorsunuz. Burada 3 çizgi nerede lan? Kıyafete tıkladık, 10 sale. Sonra burada fiyatını yazalım. Mesela ben bunu 5 Robux'a satayım ama 10 Robux lazım bunu satmak için. Tamam. Diğerini de yapabilirsiniz. Ben de hemen diğerini de yapayım sizlere. Ha, şurada tamam. Ben random atayım direkt. Tamam, upload dedik.
Sonra buradan avatar. Robux'larım daha gelmemiş. Tamam, buradan kıyafete, avatar, özelleştir kıyafet. Sonra buradan klasik tişörtlere. Hı. Buradan arkadaşlar işte giyebilirsiniz. Ama benim vücudum şu an R15 olduğu için olmayacak. Böyle giyebilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.